Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada altın bileklik görmek ne anlama gelir? Sevgili arkadaşlar, rüyada altın bileklik görmek destek anlamına gelir. Birinden destek göreceğinize, eşiniz, ablanız, babanız, arkadaşınız vesaire. Ve bu kimsenin vereceği size paraya işaret eder. Yani altın bileklik taktığını görüyorsan destek alacaksın anlamına geliyor daha çok. Farklı yorumları da var, işte zanaat öğreneceksin, bir işte ustalaşacaksın gibi ama oran olarak daha fazla tabir ettiği şey arkadaşlar destek almaktır. Örneğin bakır bileklik ya da demir bileklik az miktarda paraya, altın bileklik yüksek miktardaki paraya işaret eder. Birinden göreceğiniz destek anlamına gelir. Farklı yorumlara da yeni bir şeyler öğrenmeye, bir sertifika almaya filan da işaret edebilir. Para kazandıracak bir zanaat öğrenmeye de işaret edebilir. Artık ben tam tabirini bilemeyeceğim ama en yüksek arkadaşlar altın bileklik görüyorsan yani alacağın destektir. Göreceğin destektir arkadaşlar. Maddi olarak göreceğin yüksek miktardaki destektir. Altın bileklik buna işaret eder. Görüşürüz.